Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün size yeni bir çeşit daha tanıtacağım. Hatta şu yaprağı da alayım. Özbek Özbek çeşidi. Adı Rızamat. Gördüğünüz gibi seyrek taneli ama e, olgunlaşınca, erince bu salkım bayağı bir babayı salkım oluyor, irileşiyor. Gördüğünüz gibi salkım yapısı şu şekilde.
dört beş kilo oluyor bunun salkımları.
dört beş kilo geliyor. Bayağı da tane iriliği de bayağı şöyle baş parmağımın ucu kadar oluyor.
Geçici bir çeşit Erkan abi.
Evet, geçici bir çeşit.
Çıtır.
İnşallah olgunlaşınca tekrar sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar.
Salkım şu Erkan abi bak. İki salkım var burada.
Evet.
Geçen sene dikildi bunlar.
Evet.
Ee, daha bu bunun gibi de üç dört katı olur.
Evet.
Çok iri bir taneli.
Evet. Evet. Arkadaşlar bir de soğuk vurmuş hali bu.
Tabii soğuk vurdu tekrar.
Eğer soğuk vurmayaydı daha çok salkım olacaktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Özbek, Rus karışık çok üzüm çeşitlerimiz var. Anadolu Üzüm Avcıları grubunu takip etmeye devam edin.
Erkan abi burada üç yüze yakın çeşit var.
Evet.
Şurada bir üzüm tanıtayım size yine. Bu da ihracat bir üzümü. Yurt dışına.